Hey, Allah Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rabbimiz Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti, affı, mağfireti, aşkı, muhabbeti. İndinde ne kadar güzellikler varsa sizlerin ve ümmeti Muhammed'in üzerine üzerimize olsun.
Coşsun yansın gönlüm.
Hamd alemlerin Rabbine salat ve selam, Habibi Edibi Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine
Yoluna
ve onun zevcadı, evladı, ehli beyti, ashabı, güzide dostları, salih kullar ve onların yoluna tabi olan, talip olanların üzerine olsun.
Aksın gözümüzden daim yaşımız, oy yaş.
Efendim yine bir Abdülmetin'le Zikir Sofrası programıyla Bayram FM frekanslarında sizlerle beraberiz. Sizlerle bizleri buluşturana hamdolsun, sizlerle bizlerin buluşmasına vesile olanlardan Rabbim razı olsun, hoşnut olsun, razı ve hoşnut olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Kimler bizleri nerelerden ne şekilde dinliyorsa, sesimizin ulaştığı her yere Rabbim rahmetini bereketini indirsin. Evleriniz ocaklarınız nur olsun, nura gark olsun inşallah. Allah Allah.
Ehli hakkın
Rabbim Habib Ahmet Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine, Esma-il Hüsnası hürmetine, Esma-i Erbain hürmetine, hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda, evsizlere ev, işsizlere helalinden bol bereketli rızık kapıları, eşsizlere salih salih işler lütfeyleyip, evladı olmayan, evlat hasretiyle yüreği yananları bir an önce evlat sevgisini tattırıversin. Rabbim o muhabbeti, o neşeyi yaşatıversin.
Bizi zakirlerden eyle Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Bizi zakirlerden eyle.
Rabbim evlatlarımızı kendine layık kul, Habibine layık ümmet, dostlarına dost eyleyip dini mübine hadim, anaya babaya sadık, salihlerden ve salihalardan eylesin. Rabbim içkinin batağında, kumarın tuzağında, nefsani arzularının peşinde olan ümmet-i Muhammed'i de bir an önce gafletten uyarıp ahlak-ı Kur'aniye ve ahlak-ı Muhammediye ile ahlaklandırıversin. Rabbim cet ve ceddatlarımızdan, akrabayı talikatlarımızdan, aile efratlarımızdan ahirete intikal etmişlerimizi rahmetiyle kuşatsın, rahmetiyle muamele eyleyiversin. Ola ki hasbel beşer aralarında kabir azabı görenler varsa Rabbim rahmaniyeti hürmetine, vahdaniyeti hürmetine kabir azaplarını kaldırıversin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyiversin.
İsteğimiz senden ulu Yaradan, oy Yaradan.
Rabbim memleketimizi, milletimizi ve bütün İslam beldelerini semavi ve arzi afetlerden muhafaza eyleyip ümmeti Muhammed'e dirlik, birlik, beraberlik ihsan eylesin. Rabbim tez zamanda ümmeti Muhammed'i gafletten uyarıversin. Allah Allah. Ay.
Yarın mahşer günü yüce divanda,
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
oy divanda. 18.000 alem durur meydanda, oy meydanda. Evliyanın evliyanın yanında, oy yanında. Karamızı aka döndür Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Karamızı aka döndür Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Karamızı aka döndür Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Karamızı aka döndür
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Hey, hay. Medine hurmalıklarına yakın bir yer. Topraktan yapılmış yıkık duvarı ve Medine hurmalıklarına bakan uzak mı uzak bir kapı. Zaman koşullarında hallerine razı olan insanların kaldığı bir ev. Medine sakinlerinden Ebu Derda'nın evi. Ebu Derda, Selman-ı Farisi'nin kardeşliği. Gece alacakaranlığına bürünmüştü. Ebu Derda ibadetle meşguldü. Medine hurmalıkları gecenin ağırlığıyla Ebu Derda'nın bir zamanlar örtüyle örttüğü putlar gibiydi. Medine sessiz, Medine karanlıktı. Gece yarısı Ebu Derda ibadetle meşgul. O kadar ibadet etmişti ki dizleri parçalanmış, sakalları toza bulanmıştı. Yüz hatları secdeye varmaktan gerilmiş, rükuya çok gitmekten dolayı da kamburu çıkmıştı. Sabah namazına kalkabilmek için dinlenmeye koyuldu. Zaman ilerlemekte Medine'de. Zaman abidleri dinlenmeye çekilmekte. Henüz yeni uykuya geçen Ebu Derda, hurmalıklardan gelen seslerden dolayı irkilir. Topraktan yapılmış evinden dışarı çıkarak sesin geldiği yöne kulak verdi. Medine hurmalıklarında uykusunu bölen sese doğru yaklaşırken Allah'ı zikretti. Sese yaklaştıkça kalbi yerinden çıkacakmış gibi oldu. Gece korku salmakta yüreğine. Az sonra sesin geldiği yönde bir karaltı gördü. Bir hurma ağacının arkasına saklanıp sesi tanımaya çalıştı. Heyecanlıydı.
Bir kişi gecenin karanlığında Allah'a yalvarmakta ve ağlamaktaydı. Kim diye merak etmişti Ebu Derda. Kim olabilirdi ki gecenin bu vakti yalnız başına? Rabbi ile konuşuyor ve konuştukça hıçkırıklarla nefesi kesiliyordu. Az sonra sesin sahibini tanımıştı. Sesin sahibi, meydanların korkusuz cengaveri ve Allah'ın arslanı, peygamber amcası oğlu Ali'den başkası değildi. Ali, Ali. Heyecanlıydı. Allah'ın arslanı Ali'yi ilk defa bu kadar yakından görmüştü. Gecenin karanlığı korku salmıştı yüreğine. Hazreti Ali'nin Allah karşısında kıpırdamayan bedenini görünce Ali'nin öldüğünü sanmıştı. Korku ve merak içinde çıktı Medine hurmalıklarından. Nereye gideceğini düşünürken Ali'nin evine doğru hareket etti. Hazreti Ali'nin evine vardığında tüm gücüyle kapıyı çaldı. Kapıyı peygamber kızı Hazreti Fatıma, annem Fatıma açtı. Hay sultanım. Kapı hafiften aralanmıştı. Ebu Derda önde, Hazreti Fatıma annem kapı arkasında. Kimdir o? Ebu Derda. Ebu Derda. Ebu Derda öyle halde ki korkudan canını teslim edecek duruma gelmişti. Sakinleştikten sonra konuşmaya başladı. Ey Fatıma! Ey peygamberin kızı! Ali öldü deyip ağlamaya başladı. Devam etti konuşmasını. Medine hurmalıklarında bir ses işittim. Ve yanına gittim. Ali namaz kılmaktaydı. Kıyamdayken ağlamaya başladı. Rükûdayken nefesi kesildi. Ve secdeye giderken canını teslim etti. Hiç hareket yok. Kıpırdamıyor Ali.
Peygamber kızı onun ne dediğini anladı. Ey Ebu Derda! O bahsettiğin kişi Ali'dir. O Ali, Ali Allah karşısında gece ölür ve sabah namazında tekrar dirilir. Zaman ilerlemekte Medine'de. Zaman abidleri uykularından uyandırırken Ali yeniden dirilmekte. Henüz yeni uyanan Ebu Darda, Peygamber kızının sözleri ve Ali'nin namazını görmekten dolayı irkilmekte. Sakin bir şekilde toprak evinin yolunu tuttu. Kamburlaşan belini aldırmaksızın, nedeni belirsiz bir şekilde elini beline koymuş ve Medine karanlığında kaybolmuştu.
Bir şehre vardım ki kapısı Ali, namaz kılan olur takva sahibi, sermayesi akıl, edep mirası, 12 alem var alem içinde. Seyit kapısına varınca durdum, Hasan Hüseyin'imin halini sordum. Kerbela'da yanan canları gördüm, yıkılsın bu alem, alem içinde. Bir pazara vardım, Canlar satılır, bir alemden bir aleme varılır. Bir pazara vardım, canlar satılır, bir alemden bir aleme varılır.
Allah Allah.
Her bir kapı Muhammed'e açılır, imar olur Adem alem içinde. Her bir kapı Muhammed'e açılır, imar olur Adem alem içinde. Seleme toprağın bulandı kana, feryadın dayandı arşı alaya. Bu fehli hain göstermez vefa, kalleşe bir alem, alem içinde. Tufanlara hoca İmam Caferi, aydınlatır ilmi bütün alemi. Namaz için hakkın gerçek neferi, Miraç'ta bir alem, alem içinde. Bir pazara vardım, canlar satılır, bir alemden bir aleme varılır. Bir pazara vardım, canlar satılır, bir alemden bir aleme varılır. Her bir kapı Muhammed'e açılır, imar olur Adem alem içinde. Her bir kapı Muhammed'e açılır, imar olur Adem alem içinde. İlimde dehadır Zeynel Abidin, hak yolunda canın feda eyledin. Muhammed Bakır'a sözü söyledin, ibretti bu alem, alem içinde. Ol Musa Kazım'da ayrı keramet, Rıza'ya var ahlakın güzel.
Allah Allah.
Muhammed Cevat'ta eşsiz cesaret, memnun olur alem, alem içinde.
Bir pazara vardım, canlar satılır. Bir alemden bir aleme varılır. Bir pazara vardım, canlar satılır. Bir alemden bir aleme varılır.
Allah Allah.
Her bir kapı Muhammed'e açılır. İmar olur Adem alem içinde. Her bir kapı Muhammed'e açılır.
Muhammed'e Allah Allah.
İmar olur Adem alem içinde. Ali Hadi susmaz asla zulüme, Hasan askeridir sırdaş Behlül'e. Muhammed Mehdi ki sırdır aleme, sır dolu bir alem, alem içinde.
Alem içinde. Allah Allah.
Adım hem Hasan'dır hem de Hüseyin, Muhammed Şah'ımdır Ali rehberim.
Hem de Hüseyin. Allah Allah.
Ebu Bekir pirim, Ömer serverim, Osman da bir alem, alem içinde. Bir pazara vardım, canlar satılır. Bir alemden bir aleme varılır. Bir pazara vardım, canlar satılır. Bir alemden bir aleme varılır. Her bir kapı Muhammed'e açılır. İmar olur Adem alem içinde. Her bir kapı Muhammed'e açılır. İmar olur Adem alem içinde.
Sen esirgeyen, sen bağışlayan, sen affedensin. Affet bizi Allah'ım. Her sabah uyanıyorsa gözlerimiz, her sabah yeni bir gün doğuyorsa, mevsimler değişiyor ve biz buna şahit oluyorsak, Bize tevbe etmek için yeni bir fırsat daha verdiğin için sana hamd ile tesbih ederiz. İlahi, İlahi, bizi gözleri kör bakan, kulağını tüm seslere kapamış, kalbindeki sıcaklığı yitirmiş, insanlık zincirinin çürük halkasından eyleme. Senden başka kimsemiz yok Allah'ım. Önünde diz çöküp uğruna sevda şarkıları besteleyeceğimiz, yolunda canımızı vereceğimiz, gözyaşlarımızı huzurunda utanmadan dökeceğimiz kimsemiz yok senden başka. Eğer sevgini yüreğimizden alırsan, biz kaybedenlerden oluruz. Ebedi azabını hak edenler arasında saf tutarız. Bize acı, bize merhamet et. Bizi yolu dosdoğru olanların kervanında yolcu eyle. Rabbim, Rabbim, adaletinin gölgesinde bizi sar. Rabbim, bizi içinde hırs barındıran bir inancın taşıyıcısı olmaktan sakındır. Bize inanmanın bir gönül işi olduğunu öğret. Rabbim, insanların şaşırıp suçu birbirine attığını gördüğümüzde bize erdemli kalma, dayanma, direnme, kendimize inanma gücü ver. Rabbim, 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 bize sahipsiz olmadığımızı, üzerimizde daima gözetleyici olduğunu sık sık hatırlat. Allah'ım, bizi yanlış bir din anlayışından, grupçuluk hastalığından, nam kazanma kompleksinden, gönül saraylarını yıkarak yükselme hevesinden arındır. Rabbimiz, bizi gönüllerin değerli olduğuna inandır. Kusur yüklüyüz. Bize kusurlarımızı fark edip düzeltme imkanı ver. Kendi kusurlarımızı düzeltmeden nasihat etme zavallılığına düşürme. Biz biliriz ki senin rahmetin geniştir.
Bizi değil düşmanımıza, dostlarımıza dahi muhtaç etme. Allah'ım, kalbimizi sana adıyoruz. Şu dünyanın acılarına, kederlerine yenilmeden, senin rızan için, sırf senin için kalbimizi sana adıyoruz. Adağımızı kabul buyur. Bize gönül dilini öğret. Bize sana gitmeyen yolun sarp bir yokuş, kainatın dehlizlerinde ebedi bir kayboluş olduğunu anlat. Bize rahmetini aç. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sevginle kuşat kalbimizi. Bizi yalnız bırakma. Teslim etme. Teslim etme. Bizi senden koparacak olan hiçbir şeye teslim etme. Bugün hüzün taşıyorsa gözlerimiz, bugün kanıyorsa yaralarımız, bükükse halen boynumuz, biliyoruz ki senden geldi. Narına da, nuruna da eyvallah diyor, kucak açıyor, seviniyoruz. İlahi, yaptığımız hatalardan, kusurlardan dolayı lütfen darılma. Yeter ki sen bize daralma. Yeter ki sen bizi unutma. Düzenin kana susayan çarkı arasında kan revan içinde kalsa da bedenimiz, hor görülsek, işkence görsek de, sen bizimleysen asla müteessir değiliz. Allah'ım, bizi namazı, duası, ibadeti, yaşamı ve ölümü senin için olanlardan kıl. Bizi affet, bizi bağışla.